Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizde dosya ve klasör işlemlerine ilişkin kapsamlı örneğimizin 3. adımı üzerinde çalışma yapacağız. Klavyeden girilen öğrenciye ait klasör ve içerisindeki tüm dosyaların silinmesini sağlayacağız. Bunu yaparken klavyeden girilen öğrenci numarasına ait text dosyasının arama yöntemiyle hangi klasör içerisinde bulunduğunu kontrol ederek o klasörün silinmesi işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi uygulamamızı kapatarak komutların yazımına geçiyoruz. Öncelikle case ifademizi yaparak kontrol işlemlerini sağlıyoruz. Case çift tırnak içerisinde 3 ve 3 tuşlaması yapıldığında hangi komutların yürütüleceğini buraya yazacağız. Gördüğünüz üzere case 3 ifadesinin altı kırmızı çizili. Kırmızı çizili olmasının nedeni bir hata mesajı içermesi. Break komutunu yazarak, yani döngüden çıkmayı sağlayan zorunlu komutumuzu yazarak bu hatanın giderilmesini sağlıyoruz. Şimdi console write ifadesiyle birlikte kullanıcıya öğrenci numarasını giriniz mesajını yayınlıyoruz. Ardından programımızın üst kısmında tanımladığımız string türündeki ogrno isimli değişkende kullanıcının klavyeden girdiği değerin saklanmasını sağladık. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra şimdi bu öğrenciye ait klasörü silmek istiyoruz tüm içeriğiyle. Ancak bu klasörün nerede mevcut olduğunu bilmiyoruz. Bunu yazacağımız komutlarla bulmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle daha önceki ikinci adımda da bu konudan bahsetmiştik. Kısaca yine komutları tekrar etmek istiyorum. System.io.directoryinfo diyerek, yani directory info klasör bilgisi anlamına geliyor. Ve bu şekilde system.io.directoryinfo ifadesini yazıyoruz. Ardından bu sınıftan türeteceğimiz nesneye bir isim veriyoruz. Evet. System.io.directoryinfo dedik. Ardından silinecek klasör bilgisi isminde bir nesne türetiyoruz. Silinecek klasör bilgisi eşittir new system.io.directoryinfo diyoruz ve parantez içerisinde hangi klasöre ait bilgilerin türettiğimiz bu sınıfta saklanacağını yazıyoruz. Biz burada çift tırnak içerisinde C'deki, buraya dikkat edelim, 2 slash koyuyoruz. Okul dizinin içerisine burada atıfta bulunuyoruz.
Yani şunu demiş olduk burada. C dizinindeki okul dizinine ait tüm bilgileri, tüm klasör bilgilerini saklamak için system.io.directoryinfo sınıfından silinecek klasör bilgisi isimli bir nesne türettik. Şimdi arama işlemi gerçekleştireceğiz ve bulunan dosyaların bir dizide saklanmasını sağlayacağız. Yine burada system.io. Bu sefer file info diyoruz. Yani dosya bilgisi tutmayı sağlıyoruz. Bir dizide saklayacağız dosyalarımızı. Çünkü normalde bir sınıfa ait bir adet öğrenci benzersiz bir veridir. Yani bir öğrenci numarasına ait okul dizinde birden fazla klasör olmamalı. Aynı şekilde o klasörlerin içerisinde de öğrenci bilgilerini tutan text dosyaları mevcut. Biz bu text dosyalarını arama işlemi gerçekleştiriyoruz. Normalde bir tane olması lazım ama biz fazla hatalı kayıt yapıldıysa bunları da diziye eleman olarak ekleyeceğiz. Dizimize isim veriyoruz. Dosyalar dizisi ismini verdik dizimize. Ardından şimdi okul dizinin de arama işlemi yapacağız ve içerisinde ögrno değişkeninin .txt dosyalarının bulunup bulunmadığını kontrol edeceğiz. Kaç adet bulunmuşsa bu dosyaya ait tüm bilgiler diziye aktarılacak. Yani dosyalar dizisi isimli diziye eleman olarak aktarılacak. Şimdi C'deki okul dizinine ait bilgileri saklayan burada bir sınıfımız mevcuttu. Bunun ismini yazıyoruz. Silinecek klasör bilgisi ismini yazıyoruz. Ardından get files, yani get files dosyaları elde et anlamına geliyor. Dosyaları elde et dedik. Bu dosyaların isimlerini arama yöntemiyle çağıracağız. Bunun için öncelikle çift tırnak içerisinde .txt yazacağız. Ön kısmına da ogrno değişkeninin ismini yazacağız. Yani öğrenci numarası, klavyeden girilen öğrenci numarası artı çift tırnak içerisinde txt dosyaları üzerinde arama gerçekleştireceğimizi belirteceğiz. Ardından bu işlemi yaptıktan sonra aramamızın yöntemini yazıyoruz. Yani alt klasörlere de bakılsın mı anlamında bir ifade yazıyoruz. System.io.
Burada search options diyoruz. Arama yöntemleri. Nokta all directories, yani tüm klasörlere bak ifadesini buraya yazıyoruz. Burada tüm klasörlerden kastımız alt klasörlerle birlikte arama yapılsın mı? Bunu buraya parametre olarak belirtmiş olduk. Şimdi bu iki komut satırını daha önceki eğitimimizde de bahsettik. Yine de kısaca anlatmak istiyorum. C'deki okul dizinine ait bilgilerin tutulması için system.io directory info sınıfından silinecek klasör bilgisi isimli bir nesne türettik. Daha sonra bu nesneyi kullanarak ogrno.txt dosyasını alt klasörlerle birlikte okul dizininde aradık. Ve kaç tane dosya bulunmuşsa buna ait bilgileri system.io file info türünden dosyalar dizisinde sakladık. Bu bilgiler hangi bilgiler? O dosyalar hangi klasör yollarında? Buna ilişkin bilgiler ve daha birçok parametre içeriyor. Evet, bu işlemi de gerçekleştirmiş olduk. Şimdi int türünde bulunan dosyalar isimli bir değişken tanımlıyoruz. Bunu bir önceki eğitimimizde de yapmıştık. Eşittir dosyalar dizisi nokta count. Count ne işe yarıyordu? Count dizinin eleman sayısını saydırma işlemini gerçekleştiriyordu. Evet, dizinin eleman sayısını saydırdık. Int türündeki bulunan dosyalar isimli değişkende saklamış olduk. Ardından if bloğuyla bulunan dosyalar isimli int türündeki değişkenin değerine göre kontrol ifadeleri yazıyoruz. Bulunan dosya adedi, yani bulunan dosyalar diyelim, adet ifadesini yazmamışız. Ya da bulunan dosya adedi dersek buna daha doğru olur. Bulunan dosya adedi. Evet, bulunan dosya adedi büyükse sıfırdan. Yani eğer dosya bulunmuşsa 1 ve üzerinde olacaktır. Burada neden altı çizili kontrol edelim. Build ve rebuild ifadesini yaparak dosyamızı yeniden derleyelim. Hala hatamız düzelmedi. Büyük ihtimal başka yerde de bu veriyi kullanmışızdır. Bulunan dosya adedi diyelim. Bu isimde başka değişken de olduğu için muhtemelen bu hata mesajı üretilmiştir. Evet, aynen öyle. Yukarıdaki switch bloklarında da aynı değişkeni kullandığımız için Bir değişken programda birden fazla tanımlanamayacağı için bu şekilde bir hata oluştu. Evet, devam ediyoruz. Eğer sıfırdan büyükse bulunan dosya adedi. Ne olacak? Biz öğrenciye ait dosyayı bulduysak demek ki okulda böyle bir öğrenci kayıtlı. O halde silme işlemine geçebiliriz. Şimdi silme işlemine geçmeden önce silinecek dosyanın hedef yolunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunu tanımlayalım. String türündeki silinecek klasör yolu isimli bir değişken tanımlıyoruz. Şimdi buraya dikkat edelim. Biz normalde bu dosyayı bir klasörün içerisinde bulmalıyız. Eğer daha önceden yanlış bir işlem yapılmamışsa ve bu dizinin de sıfırıncı elemanı olacaktır. Bilgisayarda sayma işleminin sıfırdan başladığını yeniden belirtmek isterim. Evet, dosyalar dizisinin sıfırıncı elemanı bulunan dosyayı içeriyor. Şimdi burada dosyalar dizisinin sıfırıncı elemanı nokta directory name diyoruz. Yani klasör ismi, bu bize hedef yolu verecektir. Az önce ne demiştik? Bulunan dosyalar dizide saklanıyor tüm bilgileriyle. Bunun directory name parametresi o dosyanın içinde bulunduğu hedef yolu bize bildiriyor. Yani burada hedef yolumuz ne olacak? Örneğin 100 girdik öğrenci numarasını. 100 numaralı öğrenci 10A sınıfına kaydedildiyse buradan silinecek klasör yolumuz C dizinindeki okul içerisindeki 10A içerisindeki 100 klasörü olacak. Silinecek klasör yolumuz. Şimdi bu klasörü tüm içeriğiyle birlikte silme işlemini gerçekleştirebiliriz. Buna geçmeden önce kullanıcıyı da bilgilendirelim. Yani hangi öğrencinin hangi sınıf içerisinden silineceğini, emin olup olmadığını, çünkü bir silme işlemi gerçekleştirdiğimiz için bunu da kullanıcıya bildirmemiz gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz. String türünde bir değişken dizi tanımlıyoruz ve buna klasör dizisi ismini veriyoruz. Evet, bu klasör dizisinde silinecek klasör yolu, hedef yolumuzun silinecek klasör yolu Evet, silinecek klasör yolu. Bu bir string ifadede nokta split yöntemiyle split kesme işlemi gerçekleştiriyordu. Ve burada biz tek tırnak içerisinde bir karakter yazıyoruz. Slash'a göre bu hedef yolu kesme işlemi gerçekleştireceğiz. Buradan biz sınıf ismini almak istiyoruz ve bunu da kullanıcıya bildireceğiz. Tek slash kullanamıyoruz burada. Bunu önceki eğitimlerimizde açıklamıştık. Tek slash komuttan önceki parametre olarak da kullanılıyor. Yani slash n demek alt satıra geç demek. Dolayısıyla biz slash işaretinden sonra bir slash daha koyarak biz tek slash'ı bir karakter olarak kullanacağımızı belirtiyoruz. Evet, burada da şunu yapmış olduk. Silinecek klasör yolu örneğin şu şekilde olacak. Bunu da belirtelim. Mesela buradan hatta bunu ekrana da yazdırabiliriz. Bu şekilde yaparsak daha iyi olur. Görmüş olursunuz. Console write ile bunu da ekrana yazdıralım. Silinecek klasör yolunu ekrana yazdıralım. Şu kısma da bir console readkey parametremizi koyarak programın bir tuşa basılana kadar beklemesini sağlayalım. Bu arada C'deki okul dizinimize de bir göz atmakta fayda var. Evet, C'deki okul dizinimizde örneğin 10A'nın içerisi boş, içerisi dolu olan kayıt var mı daha önceden? Evet, 10B'nin içerisinde 200 numaralı öğrenci için gördüğünüz gibi bilgiler daha önceden oluşturulmuş. Şimdi çalışmamızı yürütelim. Menüden 3 seçimini yapıyoruz. Öğrenci numarasını 200 olarak girdiğimde gördüğünüz gibi bana bu girilen 200 numaralı öğrenciye ait text dosyasının hangi hedef yolda olduğunu ekrana yazmış durumda. Şimdi bize şu 10B bilgisi lazım. Çünkü biz kullanıcıya şunu bildirmek istiyoruz. 200 numaralı öğrenciyi 10B sınıfından silmek istiyor musunuz? Buradaki sınıf bilgisini bulmak için biz hazır string metotların split yöntemiyle slash'tan slash karakterine göre kesme işlemi gerçekleştireceğiz. İlk slash karakterini burada bulacak. Dolayısıyla dizinin birinci elemanı C2 nokta üst üste olacak. İkinci slash'ı burada bulacak. Birinci eleman, ikinci elemanı dizinin okul olacak. Üçüncü elemanı 10B olacak. Dördüncü elemanı 200 olacak. Yani slash karakterini ne göre string bir ifadeyi kesmek için split yöntemini kullanıyoruz.
Bunu hazır string metotlarda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi devam ediyoruz. Kullanıcıya bir mesaj vermemiz gerekiyor. Şu mesajı vereceğiz kullanıcıya. Console.write ifadesiyle birlikte kullanıcıya önce küme parantez 0 ifademizi yazıyoruz. Evet, numaralı, evet, sınıfındaki tekrar küme parantezi 1 diyoruz. Numaralı öğrenciyi silmek istiyor musunuz diye tekrar kullanıcıdan onay istiyoruz. Ve bu onaya ilişkin seçenekleri de yazalım. E veya H şeklinde bir giriş yapsın. Şimdi devam ediyoruz. Bu ifadeyi yazdıktan sonra küme parantez 0 yerine klasör dizisinin, evet, klasör dizisinin 3. elemanı olduğunu söylemiştik sınıf bilgisinin. 3. elemanı o kısma küme parantez 0 yerine yazılacak. Küme parantezi 1 yerine de OGRNO değişkeninin değeri yazılacak. Evet, biz sınıf ikinci eleman, bilgisayarda sayma işlemi sıfırdan başlıyordu. Bu kısmı silebiliriz artık. Şu ekrana yazmayalım hedef yolu. Buna ihtiyacımız yok. Şimdi çalışmamızı yeniden yürütelim ve sonuçları görelim. Evet, 3 menü seçimini yaptık. 200 numaralı öğrenci için işlem yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 10B sınıfındaki 200 numaralı öğrenciyi silmek istiyor musunuz diye bize bir soru yöneltiyor. Bu 10B bilgisini hazır string metotların split yöntemiyle aldığımızı tekrar belirtmek istiyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bu seçime göre işlem yapılmasını sağlayacağız. Öncelikle string türünde silme onay isimli bir değişken tanımlayalım ve kullanıcının klavyeden girdiği menü seçimini bu değişkende saklama işlemini gerçekleştirelim. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra aynı zamanda da bunu toUpper yöntemiyle büyük harfe dönüştürelim. Evet, toUpper dediğimizde küçük e de girse bu büyük E karakterine dönüştürülmüş olacak. Büyük, bildiğiniz gibi C# programında küçük büyük harf ayrımı mevcut idi. Şimdi if bloğuyla silme onay değişkeninin değerini kontrol ediyoruz. Eğer E'ye eşitse, büyük E'ye eşitse, yani evet seçimini yaparak kullanıcı öğrenci kaydının silinmesini onaylamış ise hangi işlemler gerçekleştirilecek bundan bahsediyoruz. Öncelikle klasörü silelim. System.io.directory.delete yöntemiyle klasörü siliyoruz. Bu klasör hangi yolda? Bunu yazmamız gerekiyor parametre olarak. Silinecek klasör yolunda bu silinecek klasör hedef yolu mevcut. Evet, öğrenci klasörünün içerisinin silinmesini sağladık. Şimdi burada daha önceki silme eğitimimizde, yani dizin silme eğitimimizde bahsetmiştik. Bu şekilde yaparsanız klasörün içerisinde hiç dosya yoksa silebilirsiniz. Dizin boşsa silebilirsiniz. Dizin dolu olacak bizde. Çünkü içerisinde bir text dosyası var. Belki öğrenci resimleri de olabilir. Bunun içeriğinin dolu olduğunda da silinmesi için buraya bir true parametresi yazmanız gerekiyor. Aksi halde dizin boş olmadığı için silme işlemi gerçekleşmeyecek ve program bir hata ile sonuçlanacaktır. Silme işlemi gerçekleştirdikten sonra kullanıcıya console writeLine ifadesiyle birlikte yeniden mesaj verelim. Evet, küme parantez 0 sınıfındaki küme parantezi 1 numaralı öğrenci kaydı silinmiştir mesajı ile kullanıcıyı bilgilendirelim. Küme parantez 0 yerine klasörler dizisinin, evet, klasörler dizisinin ikinci elemanı, yani gerçekte üçüncü elemanını yazdırıyoruz. Virgül ogrno değişkeninin değeri olacak. Burada klasörler dizisi değil, klasör dizisiydi. Bunu düzeltelim. Evet. Kullanıcıyı da hangi sınıftaki hangi öğrencinin silindiğine ilişkin bilgilendirmiş olduk. Ve programı goto etiketiyle başa yönlendirelim. Evet, goto etiketiyle programın başına kullanıcıyı yönlendiriyoruz. Else if bloğuyla hayır seçimi yapıldığında neler olacak? Ondan bahsedelim. Eğer silme onay büyük H şeklinde girilmişse, küçük girildiyse zaten bunu büyüğe dönüştürdük. Önce console.clear'la ekranı temizleyelim. Ekran temizleme işlemini gerçekleştirdikten sonra console write line ifadesiyle kullanıcıya silme işlemi iptal edilmiştir mesajını yayınlayalım. Bu mesajı da yayınladıktan sonra kullanıcıyı go to etiketiyle programın başına yönlendirmiş olalım. Peki E ya da H girilmediyse ne olacak? Buna ilişkin komutlarımızı da yazıyoruz. Yanlış menü seçimi yapıldığı zaman hangi komutlar yürütülecek, bunu da yazıyoruz. Öncelikle konsol ekranı temizlensin. Console clear dedik. Ardından console write ifadesiyle birlikte yine kullanıcıyı bilgilendiriyoruz. Console write line ifadesiyle birlikte kullanıcıya yanlış menü seçimi yaptınız mesajını yansıtıyoruz. Ve burada kullanıcıyı en başa değil, silme onay kısmının başlangıç kısmına yönlendirelim. Bunun için silme onay kısmı nerede başlıyordu? Oraya bir göz atalım. Evet, silme onayımız bir menü ile başlıyordu. Evet, öğrenciyi silmek istiyor musunuzla başlıyordu. Bunun baş kısmına silme onay şeklinde bir etiket koyuyoruz ve kullanıcıyı bu etikete yönlendiriyoruz. Go to ile silme onay kısmına kullanıcıyı yönlendiriyoruz. Yani yanlış menü seçimi yaptığında, E ya da H girmediğinde kullanıcıyı yeniden başa yönlendirmiş olduk. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şu kısım, şu if bloğunun içerisi, şuradaki boşluğumuzu silelim. Eğer girilen öğrenci numarasına ait text dosyası bulunmuşsa çalışan komutlar. Peki ya bulunmamışsa, böyle bir öğrenciye ait dosya mevcut değilse, bir diğer ifadeyle okulda böyle bir öğrenci kayıtlı değilse, buna ilişkin komutlarımızda else kısmına yazalım. Ve burada öncelikle konsol ekranını temizleyelim. Ardından kullanıcıyı bilgilendirelim. Kullanıcıyı bilgilendirirken şu mesajı yayınlayalım. Okulda küme parantezi 0 numaralı öğrenci kaydı yoktur şeklinde kullanıcıyı bilgilendirelim. Burada küme parantez 0 yerine gelecek olan ogrno değişkeninin ismini de buraya yazıyoruz. Ardından goto etiketiyle kullanıcıyı yine programın başına yönlendirmiş olalım. Bu console readkey kısmını siliyoruz ve komutlarımızın ekranda görüntülenmesini sağladık. Evet, şu anda tüm komutlarımız ekranda görünüyor. En altta break komutu var.
Evet, yeniden düzeltelim. Evet, şu anda tüm komutlarımız ekranda görüntülenmiş bulunuyor. Kısacası tekrar etmek gerekirse öğrenci numarasını istedik. Okul dizinine ait bilgileri silinecek klasör bilgisinde sakladık. Bu klasörde text dosyasını aradık. Tüm alt klasörlerle birlikte bulunan tüm dosyalara ait bilgileri dosyalar dizisi isimli dizide sakladık. Bu dizinin eleman sayısını saydırarak bulunan dosya adedi isimli int türündeki değişkende sakladık. Eğer bir adet öğrenci numarasına ait text dosyası bulunmuşsa buradan bir değeri dönecek. 2 adet bulunmuşsa 2 değeri dönecek. Hiç bulunmamışsa 0 değeri buradan oluşmuş olacak. Eğer sıfırdan büyük bir değer dönmüşse, yani dosya bulunmuşsa buradaki komutlarımız çalışacak. Öncelikle silinecek klasör yolunu dosyalar dizisinin 0. elemanının directory name parametresi yöntemiyle aldırdık. Daha sonra bulduğumuz bu silinecek klasör yolunu slash karakterine göre böldük ve bunu bir dizide sakladık. Daha sonra kullanıcıdan onay istedik ve kullanıcının bu onayını silme onay isimli değişkende sakladık. Eğer evet seçimini yaparsa kullanıcı klasör yolundaki öğrenci numarası klasörün tüm içeriğiyle sildik. Ardından kullanıcıya silindiğini belirttik ve programın başına kullanıcıyı yönlendirdik. Hayır girmişse konsol ekranını temizleyerek silme işleminin iptal edildiğini kullanıcıya bildirdik ve yine kullanıcıyı başa döndürdük. E ya da H dışında bir seçim yapmışsa yanlış seçim yapıldığını belirterek silme onay kısmının etiketine kullanıcıyı yönlendirdik. Eğer dosya bulunamamışsa buradaki if bloğumuzun else'sini yazıyoruz bakın. Dosya bulunamamışsa okulda şu numaralı öğrenci kaydı yoktur şeklinde kullanıcıyı bilgilendirmiş olduk. Şimdi çalışmamızı yürüterek programın sonuçlarını birlikte inceleyelim. Menüden 3 seçimini yapıyoruz. Öğrenci numarasını örneğin yanlış girelim. 123 numaralı öğrenci yok. Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi okulda 123 numaralı öğrenci kaydı yoktur mesajı ile karşılaşmış olduk. Yeniden ana menümüze yönlendirildik. 3 seçimini yapıyoruz. Öğrenci numarasını bu sefer 200 olarak girdik. Öğrenciyi silmek istiyor musunuz? Hayır seçimini yaptık. Silme işlemi iptal edilmiştir diyerek bizi başa yönlendirdi. Bakalım. Gördüğünüz gibi öğrenci hala duruyor.
Evet, ardından yine menüden 3 seçimini yaptık. Öğrenci numarasını 200 olarak girdik. 200 numaralı öğrenci olduğu için onay istedi. E ya da H girmeyelim. Örneğin G girdiğimizde yanlış menü seçimi yaptınız diyerek yeniden bizden onay istiyor. Şimdi bu sefer E seçimini yapalım ve Enter tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi 10B sınıfındaki 200 numaralı öğrenci kaydı silinmiştir diyerek bizi ana menüye yönlendirdi. Şimdi 10B'nin içerisinde gördüğünüz gibi 200 numaralı öğrenciye ait kaydın silindiğini burada görmekteyiz. Evet, bugünkü işlemimizde de öğrenci kaydının silinmesinden bahsettik. Ekranda komutlarımızı görmektesiniz. Bir sonraki eğitimimiz ile kapsamlı uygulamamızı sonlandıracağız. İlerleyen eğitimlerimizde görüşmek dileğiyle SendeKodYaz eğitim platformu olarak yazılım hayatınızda başarılar dilerim.